Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceyhun. Bugün sizlerle yepyeni bir değişik bir bölümde karşınızdayız arkadaşlar. Öğretici bölüm. Ee, bu öğretici bölümde sizlere e, nasıl e, Mastercard Türkiye kabul etmediğinde nasıl Mastercard'dan paranızı koyabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bana bunu Kaan İnan, yani oyunda ismi Molifox X diye ekleyebilirsiniz. İşte o söyledi. Teşekkür ederim Kaan. Ee, işte arkadaşlar şöyle mesela hangisini kullanacaksınız diyorsunuz. Hadi yirmi T L, ben yirmi T L kullanmıştım. sekiz T L'de bir şeyler yapmışım işte arkadaşlar. Ee, bak arkadaşlar. Bakın ben de artık arkadaşlar otomatik mi? Bakın buna direkt buna yükleniyor. Ee, işte şey diyorsunuz. Orada e, Mastercard, direkt Mastercard'a giriyorsunuz. Ee, tekrar böyle şeylerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Bilgilerinizi yazıyorsunuz ve artık oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada en yakın indirimlere araştırabileceğiniz siteler var arkadaşlar. Merak edin arkadaşlar diye söylüyorum. Bazı kişilerin videosunu altına yazıyorlar ama benimkini yazmıyorlar. Arkadaşlar Facebook'ta bile Steam'in siteleri var. Oradan Steam indirimleri falan diye siteler var. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bütün indirimleri, bütün her şeyi. Bütün Steam indirimleri. Ee, arkadaşlar ben şu anda en yakın indirimi bilmiyorum ama mesela şöyle bakalım arkadaşlar, gelin. Steam indirimleri iki bin on altı. İndirimler. Arkadaşlar mesela Sega indirimi başlamış. Sega. Ee, öyle işte. Ama indirimler oluyor ama arkadaşlar e, nadir belli oluyor. İşte arkadaşlar böyle böyle şeylere bakabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki öğretici bölümünde ya da oyun videosu bölümünde izlemeyi unutmayın. Geride kalanları da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.